Evet değerli takipçilerimiz, bugün Burdur TV ile organizasyon yaparak bir tanıtım projesine katıldık. Şimdi yanımda Burdur TV sahibi Gülhan ablam var. Gülhan ablam, buyur, sizde mikrofon.
Evet, şu anda Niyazlar Köyü'ndeyiz. Türbe ziyaretindeyiz. Çok değerli bir abimiz var. Çok değerli bir abimiz var yanımızda. Bakalım öğrenelim kimmiş diyelim. Buranın geçmişinde neler var? Kendi ağzıyla dinleyelim. Daha sonra da çekimler yapalım.
Sevgili dostlar, Burdur Yeşilova Niyazlar Köyü'ndeyiz. Niyaz Baba dergahındayız. Niyaz Baba'nın türbesindeyiz. Niyaz Baba 1200-1300'lü yıllarda Anadolu'nun aydınlanması için gönderilen Horasan erenlerinden birisidir. Bu Horasan erenleri yaya olarak buraya ikamet etmişler. Yanlarında şu gördüğümüz yaverleri, askerleriyle birlikte gelmişler. Burada kendisi ömrünü vefa etmiş. Burada sırlanmıştır. Sırlanma nedir? Sırlanma ölümden sonra toprakla sır olmak demektir.
Evet.
Anadolu'nun aydınlanması için Horasan'dan gelen kişiler Anadolu'daki Ermeni ve Rumları bir şekilde kendilerini kabul ettirmişler. Daha sonra Rumlar ve Ermeniler Anadolu'dan çıkmışlardır. Ki o zaman 1071 Malazgirt Zaferi'nden sonra bunlar olmuştur. Pirimiz Hacı Bektaşi Veli bir rivayete göre keşiş olarak gelir. Keşiş nedir? Hristiyan aleminde din yayıcıdır. Yani bugünün Müslüman alemindeki imam gibi. Keşiş olarak gelmiştir. Kendisini oradaki vatandaşları kabul ettirdikten sonra efendim ben Hristiyan değilim, ben Müslümanım diye kendisini kabul ettirmiştir. Ve İslamiyet'i en iyi yayanlardan birisidir. Dergahta bazı nüans farkları olabilir. Okuduğumuz, bildiğimiz kadarından. Bu Niyaz babamız da, Niyaz dedemiz de burada gelmiş, vefat etmiş. Yanında bakın tarikat, o zamanki tarikat liderlerinden rütbelerine göre askerleri vardır. Askerleri bak şöyle bakarsak burada 1171'li yıllarda yaşamış, 1200'lü yıllarda yaşamış, vefat etmiş.
kişiler var, ulular var. Bunları biz ulu diyoruz ki gerçekten de ululuğu meydanda. Niyaz Baba buraya geldiği zaman yukarıda bir kuzu pınarımız var. Mesire alanımız. Bu mesire alanından yorgun yaya gelince bir su istemiş. Su veren bir bayan suyu doldurmuş bir tasın içine. O zaman buradaki gibi cam vesaire bir şey yok. Tasın içine doldurmuş. Bir de çam dalı koparmış. Çam dalını suyun içine koymuş. Neden acaba diye sorduğunda, efendim siz çok yorgunsunuz, terlisiniz. Bu soğuk suyu içince hasta olursunuz. Onun için bunu koydum. Yavaş yavaş içesiniz diye. Niyaz Baba Sultan da demiş ki buranın kadınları hiç solmasın, suyunuz eksik olmasın diye bir dua etmiş.
Şimdi amcacığım, elbette ki böyle maneviyat erenlerinin yaşadığı yerlerde doğal olağanüstü şeyler yaşanır. İlginç hikayeler vardır.
Evet.
Bir de keramet gösterir. Onlar keramet ehli Allah dostudur. Burada öyle yaşanmış bir keramet var mı?
Ve kayda değer herhangi bir şey yok benim beynimde. Benim nazarımda kayda değer bir şey yok. Ama Burdur'daki Teke yöresinin diyelim. Teke yöresinin tek Alevi Bektaşi olan yerleşim yerlerinden birisi Niyazlar Köyü. Halen biz geleneğimizi, özümüzü özellikle...
Gelenek dedik ya abicim, şöyle söyleyeyim. Gelenekte ne yapıyoruz mesela?
Örneğin cemlerimiz oluşuyor. Ben henüz dahil değilim. Ama cemlerimiz oluyor. Büyüklerimiz cemlere katılıyor. Cemlerde hem ders verilir hem hata eden insanları orada yargılanır. O tabii ki çok uzun bir konu. Parantez içinde bir dar var. Herhangi bir yanlış yapanı dara çıkarırlar, orada yargılarlar. Yani hukukun verdiği bir yargı var, bizde de bu yargı var.
Bu bir manevi yargı yani, değil mi?
Manevi değil, toplumsal yargı.
Toplumsal.
Hukuki değil, toplumsal yargı olarak geçer.
Hala devam ediyor diyorsun.
Evet, halen devam eder. Bizde hırsızlık yoktur, soysuzluk yoktur, ırzcılık yoktur, herhangi bir şey yoktur.
İnsan gibi yaşamak, insan gibi davranmak.
Efendim, önce insan olmak lazım. Pirimiz Hacı Bektaş-ı Veli der ki, benim yüzüm Kabe'dir, Kabe insandır. Ben insan olmaktan sonra Kabe'ye yüz sürmüşüm, hacca gitmişim 10 kere, 1000 kere, yaramaz. Ben önce insan olmalıyım. İnsan olmak nedir? Doğaya, insana, tabiata, her yere sahip olmak demektir. Bugün doğaya sahip olan, bakın bizim köyümüzün etrafında her taraf yemyeşil. Ardıcımız var, çamımız var, meşemiz var, her şey var. Ama diğer köylere gidin, bir gram bir ağaç koymamışlar. Özellikle bunu söylüyorum. Koymamışlar. Bütün köylere bakın, her tarafta Elef telef. Ha, günümüz koşullarında ne oluyor? Bugünkü işte maden ocakları, mermer ocakları vesairelerde bunların aynısını yapıyor.
O zaman aynı zamanda yerleşim yerimize de sahip çıkacağız. Kültürümüze sahip çıkacağız.
Evet, evet, evet.
Özümüze, insanlığımıza. Değil mi?
Şimdi insanoğlu tabiatına, yakınına sahip çıkmazsa bomboş gelmiş gitmiş demektir.
Ve kültürden bahsedip kültürsüz yaşamak değil mi? Birçok insan artık
Evet, tabii ki, tabii ki. Ama
ne güzel değer ve değerlere sahip çıkmak.
valla şöyle
Çok güzel.
ne deniyor? Akıllı insanlara işte bir zaman şehir şehir gezildi, bir şeyler yapıldı, ne oldu? Bu efendim yani akıllı insanlar diye gelindi. Ben Türkçe sözlüğüne baktım, bu akıllı insanların akılsızlardan ders alır diyor Türkçe sözlüğünde. Akıllı, kendini akıllı zannedenler akılsızlardan ders alır diyor. Demek ki herkes akıllı değil. Benim bir bildiğim varsa o da bilmediğimdir. Ben her şeyi öğrenmek üzere varım.
İşte bu. Çok sevdim.
Zaten her şeyi biliyorum diyen zaten yeni olarak.
Hiçbir şey bilmez.
Öğreniyorum hep.
Benim bir bildiğim varsa, tekrar ediyorum, benim bir bildiğim varsa bilmediğimdir.
Peki abicim biz buraya geldik, az çok bulduk. Burayı merak eden, burayı öğrenmek isteyip gelmek isteyenler ne yapacak, nereye gelecek, ne taraftan bir tarif eder misiniz köyümüzü?
Burdur Yeşilova'ya indikten sonra kayak merkezine giderken, Salda kayak merkezine giderken 1100 metre yol ayrımı var. 1100 metre tam türbenin dibine geliyoruz. 1100 metrede.
Peki abicim buradan sevdiklerinize iletmek istediğiniz mesaj var mı? Veya gelecek nesillere aktarmak istediğiniz bir mesajınız?
Gelecek nesil çok karanlık çünkü tabiat yok olmak üzere. Sorunumuz Türkiye coğrafyası çok sulak gibi görünüyor ama maalesef su yoksunu bir ülkeyiz. Su kaynaklarımız bitiyor. Bunun nedeni de biz insanoğlu.
Peki teşekkür ediyoruz.
Çevremize de sahip çıkalım, doğru.
Evet.
Peki ben bir şey soracağım. Mesela türbe ziyaretine geldik. Burada ne yapmak gerekiyor bilmeyenlerimize?
Türbeye ziyarette şimdi gösteririm nasıl ziyaret edileceğini.
Hı hı. Onu da çekelim aynı zamanda.
Tabii ki ben bildiğim kadarına bak, tekrar söylüyorum. Benim bir bildiğim var, bilmediğimdir dedim. Bildiğim kadarından sizi gösteririm. Bilge değilim.
Anladım.
Bu da tevazu değil, gerçek. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Burada geri geri gidilir. Niyazımız geri gelmesin diye. Bu da Niyaz Baba'nın askeri. Türbemiz daha önce, bu yapıdan önce doğal şekliyle şu resimdeki gibiydi. Ben çocukluğumda bunun etrafında oynuyorduk. Çocuklarla oynuyorduk. Bu da bir kendi çocuklarımızdan birisinin o zamanki resmettiği bir resim. Doğal olanı bu. Ama daha sonra o zamanki ihtiyar kişiler, dedelerimiz, babalarımız ya burayı yenileyelim, betonlaştıralım demişler ama bugünkü nesil olsa katiyenle bunu yanaşmazdı. Şimdiki nesil biraz daha tarihi eserlere duyarlı. Bu şekle aldırıldı fakat yakın zamanda ilgili yetkililerden buranın bu boyalarının vesairelerinin neden böyle olduğunu araştırarak yukarıdaki kubbeden sızıntı, yağmur suyu, kar suyu olduğu anlaşıldı. Kurumlarımızdan bazıları burayla çok iyi ilgileniyorlar. Bilhassa şu son bir ayda birkaç devlet kurumundan insanlar geldi, bunu araştırıyorlar, tamirlerini yapacaklar. Buranın boyası kök boyadır. Kök boya, yağlı boya değildir. Ben küçüklüğümde yapıldı bu bina. Efendim, niyaz ettikten sonra gene geri geri gidiyoruz. Kapıdan öyle çıkıyoruz. Biraz önce arada kaldı. Anadolu'nun aydınlanmasında Türkler geldi dedik.
Evet.
Anadolu'ya yerleşen tüm Türkler Alevi Bektaşi inancındaki insanlar. Osmanlı'nın esas kurulduğunda Yeniçeri Ocağı, devşirmeler dediğimiz kişiler hepsi de Alevi Bektaşi çocuklarıdır. Osmanlı'nın Avrupa'ya gidişindeki oraları yerleşik düzene geçmesinde tümüyle Alevi Bektaşi çocukları yer almıştır. Onlar fethetmiştir.
Evet.
Bunun yanında Teke yöresi dediğimiz bu yörede Uşak, Kütahya, Afyon, Aydın, Denizli, Muğla, Antalya'nın konumunda ki Alevi Bektaşileri, bugünkü Murat Paşa dediğimiz camisi olan kişi aslında Kuyucu Murat Paşa'dır. Kuyucu Murat Paşa o günün nüfusuna göre 30 bin kişiyi katletmiştir, kuyulara atmıştır. Onun için Kuyucu Murat Paşa denir. Pir Sultan Abdal'ın söyleşilerinde, deyişlerinde bire Hızır Paşa değil, bire Hınzır Paşa diye geçer.
Şimdi burada dedeler var gördüğümüzde. Kimdir bunlar?
Bunlar Hüseyin Dede, Mehmet Dede, diğerleri de hepsi de birer dede. Ama Niyaz Baba'nın yanındaki dedeler.
Evet.
Niyaz Baba'yı kabul eden birisi komutan, diğerleri rütbeli askerler gibi düşünelim.
Evet.
Öylelikle o tarikatın içerisindeki rütbelerle belirlenmiş dedelerdir.
Şu taşların neyi ifade ediyor, şekilleri?
Şimdi bu şekiller, başlıklar şöyle diyeyim. Bazılarında herhangi bir şey yoktur ama bazılarında Mevleviler vardır. Mevlevi vardır. Mesela
Mevlevi dediğiniz hani o çizgiler mi?
Evet, o rütbeler bakın. Şuradaki rütbe. Bakın şu çizgiler. Bunlar birer rütbedir.
Anladım. Askeri rütbe yani.
Askeri rütbe. Bakın oradaki farklıdır, o farklıdır, diğerdeki en uçtaki farklıdır.
Gördüğünüz kadar da.
Evet.
Şu mesela boş, sade.
Ha ya sade.
Evet.
O tekkedeki görevlerine göre giysileri ve başlıkları vardır.
Evet. Peki eklemek istediğiniz başka bir şey var mı hatırımızda kalan?
Şimdi bilinir bilinmez. Mesela ben elimdeki bazı derlemelerden biliyorum. Burdur Yarıköy'de var.
Hı hı.
Sorkun'da var. Gölhisar Sorkun'da var.
Gölhisar Sorkun'da. Ha,
Evet, Sorkun'da var. Ama onlar tümüyle asimile olmuş. Dediğimiz Horasan'dan gelen evliyaların konakladıkları yerlerde, türbelerin bulunduğu yerlerde, tekkenin olduğu yerlerde mutlaka mutlaka karadut vardır. Gittiğim gördüğüm yerlerdeki bütün tekkelerde karadut mevcuttur. Bugün tıbbi kitaplar da aynı şekilde karadutun şifası çok büyük.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz efendim.